Evet arkadaşlar, çok güzel bir haberim var sizlere. Anne dişi muhabbet kuşumuz tekrar yumurtladı. Bugün yumurtladı arkadaşlar. Şöyle şu mamalarını, dünkü mamaları alayım, kabı almamışım. Onu bir önce alalım. Şimdi ben bunları bana hediye eden, bu muhabbet kuşlarını bana hediye eden Ankara'dan Muhammed dostumu aradım. Dedim böyle böyle. O profesyonel arkadaşlar muhabbet kuşunda. Dedim böyle böyle. Anne tekrar yumurtladı ama yavrular hala yuvalıkta. Bana dedi ki 25 günlükken dedi biz yavruları ayırıyoruz dedi. Yani onları ayır dedi. Hiç korkmana çekinmene gerek yok dedi. Ben de ona dedim ki hani direkt ayırmayayım. Direkt ayırmayayım. Bunlar 31 günlük falan oldular arkadaşlar. Bunlar şimdi çıkaracağız yavruları. Şurada gazete kağıdım olması lazım. Yok mu ya? Hadi ya, tüh. Gazete kağıdım kalmadı mı ya? Şunu koysak, şunu koyayım ya. Ben dedim ki en azından bir gün annelerinin bulunduğu kafese alayım onları. Bir gün. Bu da olmadı ki. Bir gazete kağıdı arayayım dostlar. Bir saniye. En azından anneleri onlara yem yemeyi öğretsin. Şimdi Muhammed bir şey olmaz dedi. Al ayrı kafese, onlar artık yem yiyebilir dedi ama dostlar ben ne bileyim ya, ben böyle biraz acemiyim ya şu an. Tereddüt yaşıyorum. Vallahi aksiliğe bak, gazete kağıdı yok ya. Şuradan çıkarabilir miyim diye düşünüyorum. Dostlarım gazete kağıdı yok ya. Gazete kağıtsız mı yapsam? Ya da şu kağıt havluyla yapayım. Olmaz mı? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir kameramı yerleştireyim. Biraz görüntüler bozuk bozuk oldu. Kusura bakmayın, heyecanla bir anda açtım videoyu. Yani şimdi hemen ayarlayacağım orayı. Yavruları çıkaracağız dostlar. Vallahi heyecanlıyım. Yani bunlar beni mutlu ediyor çünkü. Şunun bir dibini dökeyim. Evet, şimdi kağıt havluyla yapacağım arkadaşlar. Bir şey olmaz ya. Ha? Olmadı. Videodan sonra ben yine gazete kağıdı bulup gazete kağıdı koyarım. Şöyle. Şimdi dalları falan koyacağız. Yavruları ilk defa kafesin içinde göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde kağıt havluyla altlarını yeniledim kafesimizin. Evet, evet. Şimdi arkadaşlar <laughs> gelelim bombalara. Gelelim bombalara. Alam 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 alam. Bakın yumurta var yerlerinde, yumurta. Gel. Siz niye çıkmıyorsunuz artık ya? Siz artık büyüdünüz ki. Siz artık büyüdünüz ki. Geç, geç, geç. Aha, guduk koydum şu an. Guduk.
Guduk. Guduk. Bak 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 bak, limon bakıyor oradan. Limon gel. Gel aşkım benim, gel gel bir tanem. Gel benim limonum, gel gel. Dur dur, düşeceksin limon. Dur. Evet. Şöyle limonu da bıraktık. <laughs> Şapşikler sizi. Diğeri nerede? Gel buraya kırçıl. Kırçıl. Kırçılım. Gel. Dostlarım hemen ayrı kafese almak istemedim ya. Şimdi ben diyorum ki bir gün iki gün burada dursunlar. Şu yumurtayı düzeltelim. Şöyle. İyi mi arkadaşlar? Yumurtayı ortaladım. Annemiz güzelce ayarlar zaten. Buraya mısır granülü sıçramış. Şöyle atalım onları içeri. Heh. Ben diyorum ki bir gün iki gün burada dursunlar. Hem anne babası biraz yem yedirmeye devam eder. Hem de alışsınlar. Şimdi daldarımız vardı. Şuradan dalları koyalım arkadaşlar. Şöylece koyacağım ya. Bunu sağ olsun Hamit kardeşim. Geçen de gittim ya yanına muhabbet. Erkek Japonisi aldığımız. Şöyle dalları bıraktım arkadaşlar. Ondan sonra tabana birazcık yem serpeleyeyim diyorum. Şöyle. Ya istiyorum ki emin olmak istiyorum. Böyle iyice yem olayına alışsınlar. Bir de şu mamalık taslarımızla bir daha yem bırakmak istiyorum oraya. Bakın erkek orada yiye yiye dostlar. Bak erkek şimdi babaları inecek. Şunu da koyalım da beraber. Şunu da koyalım. Şöyle. Babaları oradan yiye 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 onlara öğretecek. Yani direkt ayrı kafese alsam da olurmuş ama ben ne bileyim ya. Cesaret edemedim ya. Yani kıyamıyorum onlara. Onlara kıyamıyorum. Onları ben yerim. Onları ben yerim. Onları ben yerim. Yerim, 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 yerim. Neyse şimdi fazla ürkütmeyeyim. Heh, bakın. Evet. Mevzu bu, diyorum ki. Böyle babaları yedikçe bunlar da öğrenir ya. Belki de hemen yerler ha. Bilmiyorum. Şöyle izleyelim dostlarım ya. Aha. Limon sanki yedi mi? Yok. Limon. Yeme düşün hadi. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Babalarını böyle izleye izleye. Aha bak bak. Bak dostlar. Diyorum iki gün böyle takılsınlar. 10 numara. Ondan sonra bakın şu kafese alırım onları. Bu kafese aldıktan sonra eğitmeye seçtiğim olan yavruyu, yani eğiteceğim yavruyu yani bir tanesini o kafeste tutarım. Diğer ikisini ayrı bir kafese koyarım. Bak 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 bak, birbirleriyle oynuyorlar. Aha. Aha, birbirlerini besliyorlar dostlar. Süper.
Vallahi billahi ya. Dostlarım bunları böyle saatlerce izleyesim geliyor. Size oluyor mu bilmiyorum da. Yani ben mi abartıyorum? Vallahi bu arada maşallahları alalım. Ben bu canları saatlerce izlerim. Sıkılmadan izlerim. Size de aynısı oluyor mu size de arkadaşlar? Tamam, bunlar yeme düşer. Bundan sonra bak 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 hareketlere bak. Çok iyiler ya. Kırçıl, limon, guduk. En sağdaki kırçıl, ortadaki limon, en soldaki de guduk. Bunlar diyorum bence paçayı kurtardılar arkadaşlar. Ama işte bundan sonra bunları önemli olan üşütmemek. Şöyle bir durum var. Tek korkum şu arkadaşlar. Bakın saatte 1,5 saatte 15 dakika falan. Bakın bu zamanlayıcı, havalandırmanın bu. 1,5 saatte 15 dakika falan çalışıyor bu. Bak çalıştırıyorum şu anda. İsterseniz manuel olarak çalıştırabiliyorsunuz. Şu an havalandırmayı açtım. En düşük çalışma süresi 15 dakika. Yani her bir diş 15 dakika. O yüzden çalıştığı zaman 15 dakika boyunca bakın bu emiyor. Burası emiyor böyle dışarı atıyor. Şu plakanın arkasından da taze hava girişi oluyor içeri. Havalandırma çalışırken 15 dakika boyunca arkadaşlar içeride bir hava sirkülasyonu oluşuyor. Şimdi havalandırmayı açmasam olmaz. Havalandırmasız olmaz arkadaşlar. Ama işte o sirkülasyon bunları çarpar mı? Tek korkum o. Tek korkum o. Şimdi kapatayım, ben size göstermek için açtım. O zamanlayıcı da otomatik olarak kendi çalışıyor. Aa bakın bakın. Ufak ufak yem yemeye başlıyorlar. Başlıyorlar. Başlıyorlar yem yemeye bunlar. Tek korkum o arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani havalandırma inşallah bunları çarpmaz. Yani düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Yani hava direkt gelmiyor. Hatta direkt gelmesin diye önüne plaka koydum arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani bu şekilde <laughs> bunların bu hallerini size göstermek istedim. Annemiz tekrar yumurtladı. İnşallah nasip olur. Yine böyle güzel güzel yavrular çıkar dostlar. Ama bu 6 tane yumurtlamıştı anne. Evet bak. Bu partide, bu gudukların partisinde 6 tane yumurtlamıştı. 3'ü çıktı, 3'ü çıkmadı. Acaba diyorum popo tüylerini mi kessem? Tohumu tam aktaramıyor mu? Bunların popo tüylerini alalım değil mi dostlar? Şu anda zaten çiftleşiyorlar devamlı anne ile baba. Ben yumurtlayacağını bekliyordum bu aralar dişinin. Diyorum ki anaçların, anne ile babanın popo tüylerini makasla temizleyeyim. Tohumlamaları garantiye alalım.
Değil mi dostlar? Bakın. Erkeğimiz çok güzel ya arkadaşlar. Baba var ya baba. Yani aşırı güzel bir muhabbet kuşu. Çok keyifli arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Muhabbet kuşu besleyin evinizde. <laughs> Benim yaşadığım duyguları tamam size aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu işin keyifli yanlarını ama sizler de bir kafes iki tane muhabbet kuşu koyun evinize. Bak bak bak, yemin içinde tepiniyor ya. Ya yemi dağıtma ya. Aa bak yiyor, bak bak. Şey yiyor, guduk. Guduk yiyor orada, bak bak bak, yerden alıyor yiyor, gördünüz mü? Bir şeyler yapıyor. Oğlum kağıt havluyu yemiyorsun değil mi? Guduk. Tamam dostlar. Bunlar paçayı kurtardı. Ben böyle ara ara yaptığım şeylerden böyle size videolar eklemeye devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Dostlarım şimdi ben bunları gözlemliyorum. Burada ortalık karıştı. <laughs> Ortalık 56 oldu burada. Nasıl? Şimdi yavrular yuvalığa geri gidiyor. Bir şeyler oluyor. Babaları onları atmaya çalışıyor. Bir şeyler oluyor. Ben Muhammed kardeşimi dinleyeyim arkadaşlar. Biz bunları hemen ilk günden şu kafese ayıralım. Şöyle alalım kafesimizi. Şöyle koyayım. Buna bir şey yapmaya gerek var mı? Dibine bir kağıt havlu yapalım. Dibine bunun da bir kağıt havlu yapayım arkadaşlar. Gazete kağıdım yok şimdi. Şöyle. Bunu nasıl yapsak? Direkt buradan sokup yaparız herhalde. Ne siz ne istiyorsunuz? Pompon kafalar. Aha yakaladım. Aha yakaladım pomponu. Pompon dostlarım bu bebekliğinden beri ağzı yamuk. Böyle gagası yamuk. Bu ilk kuluçka makinesinde yumurtadan çıktı arkadaşlar. Ben tabii tecrübeli olmadığım için dedim bu yem yiyebilecek mi? Yaşayacak mı falan filan. Yaşadı, büyüdü dostlar. Bu tavuk olduğunu düşünüyorum bunun. Diğerleri bence erkek. Yani horoz. Şu iki büyükten bahsediyorum. Şunlar bence horoz dostlar. Ha bak bir de aklımdayken şunu da göstereyim. Bakın. Gel bakayım. Bakın ibibiği kızarmaya başlıyor. Burnunun üstüne bakın. Kırmızı şey çıkıyor. Bu horoz olduğunu gösteriyor değil mi arkadaşlar? Bence öyle. Sizler de yorumlarınızı yazın. Şurası kızarıyor. Bir de tepesi daha büyük. Bence bu horoz. Şimdi asıl konumuza geçelim. Yavrularımızı kafese alalım arkadaşlar. Şimdi ne yapayım ben önce? Oraya dalları koparayım. Şöyle dalları koyalım dostlar. Ondan sonra yavrular için şuraya koyduğum yem var. Şu yemi de buraya alalım. Aynen.
Hatta şöyle dibine de serpeleyeyim biraz. Heh. Şimdi bu minnaklar, bakın bir tanesi bekliyor. Diğer ikisi yuvalığın içine girmiş. Lan yaramazlar. Anneleri de orada. Gelin gelin, sizin artık buradan ayrılma vaktiniz geldi. Yani yuvalıktan. Bu limonumuz. Limon. Limon. Nasıl arkadaşlar? Maşallah yazın. Büyük harflerle maşallah yazın. Bu limon. Şöyle. Limoncuğum. Bunu aldık. Şimdi ne var orada? Kırçıl. Kırçıl gel kırçıl. Kırçıl gel. Yumurta nerede? Heh, tamam, yumurta orada. Bu kırçılımız. Bu bir numaralı yavru, en büyükleri. Bu kırçıl. Kırçıl. Onu da alalım. Şöyle. Kırçılımızı da ayırdık arkadaşlar. Kaldı guduk. Guduk. Guduk gel. Guduk gel guduk. Tamam, bunlar artık dostlar anne babadan ayrıldı. Bunları artık biz böyle elimizle büyüteceğiz. He? Yem değerler artık bunlar kendileri. Aha, aha. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sarı tonu çok tatlı. Ya renk tonları falan efsane ya. Rabbim neler yaratıyor. Geç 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 geç. Evet. Arkadaşlar şöyle bakın. Bunlar böyle artık ayrı dursunlar. Ha, su su su. Suluklarını hazırlayayım. Bu suluk olur değil mi onlara? Olur ya. Yani bir tasla falan ufak tasla falan koymayayım değil mi arkadaşlar? Sulukla vereyim. Şunu güzelce yıkayayım. Hatta sıcak suyum var şurada. Yani sıcak suyla yıkayalım dostlar. Mikrobu falan kırılsın. Çünkü ikinci el bir suluk o. Mevlüt dostum verdi. Şöyle bir kaynar su dökeceğim ona. Heh. Mikrop falan kalmasın arkadaşlar. Oh. 10 numara. Şuna da dökelim. İyi, sıcak suyun hazırda olması iyi oldu. Şimdi şöyle bir içinde güzelce bir yıkayayım arkadaşlar. Kaynar su bunu dezenfekte etmiştir. Şimdi o da tamam. Güzelce şimdi içme suyu. Bu içme suyu arkadaşlar. Bugün çay demledim içme suyuyla. Yavrularımıza içme suyu verelim. Onların şu an bağışıklıkları zayıftır. Güzel, kaliteli su içsinler. Peki bir şey soracağım. Bunlar suyu nasıl öğrenecek arkadaşlar ya? Ben ilk defa böyle muhabbet kuşu ürettim. Şöyle, çocukluğumda muhabbet kuşlarımız vardı. Yavruladılar, büyüdüler ama ben o zamanlar çok çocuktum. Yani öyle hayal meyal hatırlıyorum onları. Şimdi nasıl yapsak? Bunu nereye koyalım ya? Dik taraflara koyuluyor bu. Buradakiler hep yatay tel.
O zaman şuraya koyacağız abi bunu. Bunlar suyu bulur değil mi dostlar ya? Vallahi ya da alta mı koyayım? Bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Suluğun yerini nasıl yapalım arkadaşlar? Bulurlar herhalde ya. Bence bulurlar. Hemen video yükleyince sizin yorumlarınıza da bakacağım. Bir çözüm önerisi söyleyin arkadaşlar. Bunları da diyorum. Şöyle şuraya girer mi? Bir deneyelim bakalım. Buraya koyalım diyorum onları ama. Ha? Olmadı. Niye olmadı ki? Şeye koymak istedim de dostlar. Suyu dökmeyelim ya, dur. Şuraya koymak istiyorum. Şu suluğu bir çıkarayım. Anneleriyle babalarıyla üst üste olsunlar istiyorum ama şöyle yapsak. Dur bakayım. Yok, olmuyor, olmuyor. Oraya olmuyor. Şurada dursunlar ya. He? Burada dursunlar. Böyle dursunlar arkadaşlar. Bence gayet iyi. Şu üste atsam olmaz. Çok yalnız kalırlar orada. Birkaç gün böyle geçinsinler dostlar. Ben onları masama alırım. En güzeli masa olur. Ama en azından birkaç gün orada annelerini falan yakın hissetsinler kendilerini. Bence gayet iyi. Suluğu yine takayım ben. Ya da bilmiyorum, belki videodan sonra düşünür güzel bir yer ayarlarım onları dostlar. Böyle şöyle bunların ayırma anlarını da sizlerle paylaşmak istedim dostlar. Böyle şirin şirin takılıyorlar. Bakın şimdi anneleri de daha rahatsız etmeyeceğim. Bu son rahatsız edişlerim. Bakın yumurtlamaya başladı çok güzel bir şekilde. İnşallah tekrardan güzel güzel yavrular alırız dostlar. Yine gelişmeler oldukça paylaşacağım. Şimdi 10 numara bir sistem yaptık buraya bakın. Şöyle şuraya bir uzatma yaptık alttan. Tahta ve çıtalarla besleyerek. Bu kafesi buraya kaydırdık. Japonesleri. Anne babalar ortada. Minnaklar, minnaklar da en dipte böyle muhafazalı olsun diye arkadaşlar. Hava sirkülasyonuna falan uğramasınlar diye. Onları da buraya aldık. Bakın böyle 10 numaralar. Nasıl oldu sizce? Yorumlara yazın dostlar. Bence çok güzel oldu. Şöyle. Süper.